Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hoş bulduk. Gerek ziyaretiniz, gerek çalışmalarınız, gerekse ifade buyurduğunuz gerçekler dolayısıyla size kalpten teşekkürler ediyorum. Çalışmalarınızda en büyük başarılar diliyorum. Cenab-ı Allah'ın en büyük zaferleri nasip etmesini niyaz ediyorum. Söylediklerinizden büyük memnuniyet duydum. Çünkü Türkiye'mizin hakikaten bugün bulunmuş olduğu nokta yeni bir kurtuluş mücadelesini gerektirmektedir. Siz bu milletin asıl özünü benliğini temsil eden milli görüşü cevheri olarak bu gerçekleri duyduğunuz için, hissettiğiniz için tabii yerinizde oturamazdınız. Tabii bütün Türkiye'yi tarayacaktınız. Tabii bütün 75 milyon insana ulaşıp gerçekleri anlatmak için elinizden gelen gayreti gösterecektiniz. Bunu yaptığınızı görmekten büyük bahtiyarlık duyuyorum. İfade buyurduğunuza göre geçen hafta Türkiye'nin bütün illerini ziyaret ettiğiniz 600 kişilik bir genel merkez kadrosuyla şimdi bu haftada büyük şehirleri ayrı bir muameleye tabi tutmak üzere ziyaret ediyorsunuz ve bu ziyaretiniz esnasında ilçeler dahil, kahveler dahil, sokaktaki insanlar dahil, esnaf dahil, her türlü toplum kuruluşları dahil bunları ziyaret etmek suretiyle yoğun bir faaliyet gösteriyorsunuz. Ankara'mızı 1500 kişiyle ziyaret ediyoruz buyurduğunuz 24 tane ilçemizi. Bu bir büyük seferberliktir. Hiçbir partinin yapmadığı, yapamadığı bir büyük aksiyondur. Bundan dolayı sizleri tebrik ediyorum. Demin de ifade ettiğim gibi ve sizlerin de söylediğiniz gibi Türkiye'miz aslında maalesef şu geçmiş olduğumuz AKP döneminde tamamen dış güçlerin emirlerine uymuş ve bir nevi İsrail'e yumuşak lokma olarak hazırlanmak üzere her bakımdan tahribata uğramıştır. Ekonomimiz yıkılmıştır. IMF'nin emriyle 2 milyon köylümüz köyünü terk etmiştir, şehir varoşlarına gelmiştir. Yaşama mücadelesi vermek için uğraşıp durmaktadır. Esnafımız kepenkini açamıyor, senedini ödeyemiyor. Memurumuz ekmek alamıyor, hepsi açlık sınırındadır. Dün buraya memur sendikasının temsilcileri geldiler. Bizim sendikamızda ortalama aylık 600 lira dediler. 600 lirayla 4 çocuklu bir aile bugün nasıl geçinir?
Görüldüğü gibi köylümüz zaten yok olmuştur, mahvolmuştur. İşçimiz, esnafımız, işsizimiz, emeklimiz büyük bir sıkıntı içindedir. Bunlara ilaveten diğer yandan korkunç bir manevi tahribat yapılmaktadır. Misyonerlik faaliyetleriyle açık bir şekilde ülkemizi inancından uzaklaştırmak için hiçbir dönemde görülmemiş en büyük tahribat yapılıyor. Uyuşturucu 11 yaşındaki çocuklarımıza kadar inmiştir. Ve aile tahribatı her türlü yayınla en şiddetli bir şekilde yürütülmektedir. Diğer taraftan dış politika tam bir facia halindedir. Ne olursa olsun Avrupa Birliği'ne gireceğiz diye körü körüne bir düşüncenin arkasından gidilerek bilgisiz, tecrübesiz, vizyonsuz, şuursuz bir yönetimin sonucu olarak bugün adeta Avrupa'ya köle olunmuştur. Her gün bizden bir şey istenmektedir. Bugün şunu vereceğiz, yarın bunu vereceğiz durumuna düşürmüş vaziyetteyiz. Böylece ekonomik yıkım, manevi tahribat ve dış politika faciası Türkiye'mizi perişan etmiştir. Biz bu arkadaşlarımızı işe başlarken kendilerine gereken nasihatı yaptık. Dedik ki bak siz çocukça ortaya çıktınız. Tarihin en büyük devletini idare etmek kolay bir iş zannediyorsunuz. Halbuki bunu idare etmek için maya ister, maya. Bu olmadıktan sonra tecrübesiz bir şekilde, bilgisiz bir şekilde ve vizyonsuz bir ortaya çıkarsanız Türkiye'ye en büyük kötülüğü yaparsınız. Bu nasihatları kendilerine yaptık. Dinlemediler ve üzerimizde 5 yıldan beri Hayim Nahum doktrini, yani Türkiye'yi aç bırakacaksınız, işsiz bırakacaksınız, borca esir edeceksiniz, dininden uzaklaştıracaksınız. Böylece İsrail'in yutması için yumuşak lokma haline getireceksiniz. Planı üzerimizde 5 yıldan beri bütün şiddeti uygulanmış bulunmaktadır. Bir kısım işbirlikçi basın, işbirlikçi iş adamları ve işbirlikçi politikacılar maalesef Türkiye'nin mahvolmasına katkıda bulunmaktadırlar. Bu faciaları dile getirmiyorlar. Milleti biraz evvel Sayın Genel Başkanımızın ifade buyurduğu gibi narkozluyorlar. Bu millet bu duruma ilk defa düşmüyor. Tarihi boyunca birçok defalar hep bu hallere getirildi. Ama her seferinde Allah'ın lütfuyla milli görüşe sarılmak suretiyle büyük harikalar meydana getirdi. Bugün yeni bir İstiklal Savaşı yapmamız bunun için gerekiyor. Bu gidişattan kurtulmak ve tıpkı İstiklal Savaşı'nda olduğu gibi maddeten işgal edilmiş olan bir vatanımızı kurtarmak için o mücadeleyi nasıl yaptıysak, bugün de IMF'siyle, Avrupa İşbirliği Komisyonu'yla manen işgale uğramış olan ülkemizi İşbirlikçilerin kontrol altına girmiş olan ülkemizi bu felaketten kurtarmak için yeni bir istiklal savaşı yapmak mecburiyetindeyiz. İşte bu savaşı yapıyorsunuz. Onun için 1500 kişiyle Ankara'yı taramanız, 600 genel merkez görevlisi bütün Türkiye'yi taramanız, gece gündüz oturmadan karış karış dolaşmanız çok doğaldır. Çünkü gün bugündür. Türkiye buraya böyle geldi ama buradan ileriye böyle gidemez. Manevi tahribat dayanılmaz boyutlara uğramıştır. Ve dış politika faciasında da Kıbrıs bir felaket halindedir. Irak bir felaket halindedir. Türkiye'miz parçalanma tehlikesine karşı karşıya bulunmaktadır. Vatanı milletini seven herkesin bütün gücüyle 75 milyon insanımızı uyandırması ve bir şahlanış ile birkaç ay sonra yapılacak olan seçimde milletimizi bu tecrübesiz, bu bilgisiz insanların elinden kurtarması mecburiyeti var. Bu bir istiklal savaşıdır. İşte bütün bunları hissettiğiniz için bu yolda tıpkı ecdadımız nasıl canıyla başıyla çalıştıysa aynı şekilde çalışmakta olduğunuz için sizi candan tebrik ediyorum. Çalışmalarınızda en büyük başarıları diliyorum. Bugünlerde Çanakkale'yi kutluyoruz. Çanakkale'de 15 yaşındaki çocuğumuz dahi cepheye koştu. 8 metre ilerideki düşman siperine, karşısında makinalı tüfek ateşine rağmen Allah Allah diye hücuma geçti, vatanı korudu, kurtardı. Bugün de aynı şekilde bu seçimde vatanı korumak, kurtarmak mecburiyetindeyiz. Dış güçler bu seçimi kazanmamalı. Bu seçimi milli görüş kazanmalı. Çanakkale geçilmemeli. 92 sene önce geçilme işi yetmiyor. Bugün de geçilmemesi lazım. Aynı savaşı bugün de vermek mecburiyetindeyiz. Bunun için madem ki medyanın bir kısmı işbirlikçilik yapmaktadır, o halde gayret inançlı insanlara düşmektedir. Bundan önce tarihimizde olduğu gibi köy köy, ev ev dolaşmak suretiyle 75 insanımıza gerçekleri anlatacağız. Milletimiz milli görüş etrafında toplanacak. Bütün tarihimiz boyunca olduğu gibi bu görüşle yaşanabilir Türkiye, yeniden büyük Türkiye ve yeni bir dünya kurulacaktır. Sizleri bu aşkla, bu azimle çalışan kardeşlerim olarak Türkiye'nin kurtuluşundan ibaret değil, bütün insanlığın kurtuluşuna hizmet eden kahramanlar olarak alnınızdan öpüyorum. Çalışmalarınıza başarılar diliyorum. Ziyaret ettiğiniz bütün kardeşlerimize selamlarımızı iletin. Kendilerine en büyük muvaffakiyetleri, Hakka hizmet etmelerine, vatana, millete en hayırlı hizmetler yapmalarını dilediklerimizi söyleyin lütfen.
Allah muvaffakiyetler versin ve inşallah bu seçim Saadet Partisi'nin en büyük zaferiyle sonuçlanmak suretiyle milletimiz çekmiş olduğu her türlü ızdıraptan kurtulur, zilletten izzete geçeriz, tarihteki şerefli yerimizi alırız. Ne mutlu size, bu büyük hizmet size düşüyor. Allah hepinizden razı olsun, gazanız mübarek olsun.